Oo, suya bakın.
Çamur gibi.
Çok güçlü.
Süpermen.
Aa, çok güçlü. Çok eğlenceli.
Benim babam ne yapıyorsun ya? Ay, ıslak yapar.
Evet.
Ay bak telefonum.
Arabamız yıkanıyor. Umay görüyor musun?
Evet.
Köpük köpük.
Bak telefonuma.
Bakayım, bu da Umay'ın telefonuymuş. Ay her taraf köpük oldu.
<laughs>
Gel gel gel. Buraya getir babası. Getir getir. Camı yap, camı yap. Aa, göremiyoruz, her taraf köpük oldu, gördün mü Umay?
Evet, göremiyoruz.
Şu tarafa gelmedi ama burayı da köpük yaptı. Arkayı da köpük yapıyor. Silecekleri çalıştırsak çalışır mı? Çalışmaz. Arabanın anahtarı yok çünkü baba getirmiş. Geldi, buraya da geldi Umay, kar yağmış gibi oldu sanki. Görüyor musun?
Evet, görüyormuş gibi oldu.
Köpük köpük oldu her taraf. Ama elleyemezsin sen çünkü dış taraftan. Biz arabanın içindeyiz.
Çok güzel.
Evet. Şimdi biraz sonra da baba ne yapacak biliyor musun? Bu köpükleri durulayacak.
Yüzüm durmuyor.
Evet, biraz sonra fırçalayacak. Sonra da durulayacak. Her taraf köpük oldu. Hala köpük geliyor. Evet, bitti galiba. Şimdi de fırçalıyor. Fırçala. Camlarımızı da fırçala. Her yer tertemiz olsun. Köpükler açılmaya başladı. Umay neye benzedi biliyor musun?
Tıkı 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 tıkı.
Bulutlara benzedi. Sanki bulutlar gibi. Baksana. Şimdi gökyüzü de görünüyor.
Tıkı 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 tıkı.
Aynı böyle şekil şekil bulut gibi oldu.
Tıkı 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 tıkı. Tıkı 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 tıkı.
Sen ne yapıyorsun? Bulut gibi oldu. Çok güzel. Ay, bir tane kocaman var, dökülüyor.
Ay, telefonum düşüyor. Arkadaşım aradım.
Kim aradı?
Arkadaşım.
Aa, bu telefondan mı aradı beni? Alo, kiminle görüşüyorum?
Arkadaşımla.
Arkadaşım, merhaba arkadaşım. Bu akşam bize gelsene. Evet, beraber çay içeriz, oyun oynarız. Umay üfleme, pasta üflemeli oyunu var biliyor musun? Akşam onu oynayalım. Tamam, hadi gel, bekliyoruz. Tamam mı? Görüşürüz. Ah, bize gelecekmiş arkadaşın.
Kimmiş? Tamam.
Tamam mı?
Kapattım.
Kapattın mı? İyi, yarın gelsin bir de akşam.
Kırmızı, kırmızı da kapanıyor, yeşil de açılıyor.
Kırmızı da kapanıyor, yeşil de açılıyor.
Evet.
Aferin sana. Ne kadar akıllı bir kızsın sen.
Bir de sen ayır bir tane. Tık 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 tık
Evet, birazdan tazikli su gelecek. Köpükleri Umay'ın babası bu köpüklerin hepsini dağıtacak.
tık tık tık.
Aha, geldi bile. Aa!
Çok korkuyorum.
Aa, çok güzel. Aa, araba sallanıyor biliyor musunuz? O kadar tazikli ki su, yani güçlü demek. Oo! Çok güzel. Aa! Çok güçlü. Bak, tertemiz oldu camımız. Oo, gördün mü Umay'cığım? Senin arkanda köpük kaldı. <laughs> Canım.
Evet.
Şimdi oraları da temizleyecek baba.
Evet.
Bu tarafa doğru gelecek şimdi, arkayı yapıyor.
Arkadaşlar.
Ne kadar ses çıkıyor değil mi?
Bu ya.